Diplomasi dosyasına hoş geldiniz. Ben Sena Alkan. Bu hafta diplomasi çevreleri en çok neleri konuştu? Dünyada neler yaşandı ve bizler diplomatik ajandaya hangi notları düştük? Sizler için tek tek anlatmaya başlayalım hemen. İlk gündem maddemiz için Hindistan'ın güneyindeki küçük güzel bir adaya gideceğiz, Sri Lanka'ya. Tarihinin en sarsıcı terör saldırılarından biriyle karşı karşıya kaldı Sri Lanka. üç yüz elliden fazla insan hayatını kaybetti ve bunların elliye yakını çocuk. Sizlerle terör saldırısını an beyan paylaştık, neler yaşandığını anlattık ama ne kadar anlatırsak anlatalım eksik kalacak bir şey var. Gidenler ve onların yarım kalan hikayeleri.
Bütün ailemi kaybettim, bütün ailemi.
Anne, baba, evlat, kardeş bir saniye önce kahvaltısını yaparken, gezeceği güzergahı konuşurken ya da inancı için en güvende hissettiği yerde duasını ederken bir saniye sonra her yer kan kokusu ve acı.
Her yerde kan kokusu vardı. Her yer kandı. Kilisenin duvarları kandı.
Hindistan'ın güney ucunda güler yüzlü halkıyla, turizmi ve yemyeşil doğasıyla küçük bir ada Sri Lanka. Tarihinin en büyük terör saldırılarından biriyle sarsıldı. Saldırıların Ulusal Tevhid Cemaati tarafından işlendiği konuşulurken Sri Lanka yönetimi yurt dışından destek almadan saldırının gerçekleşmeyeceği kanısında. Saldırıdan günler sonra o uluslararası terör ağı böyle ortaya çıktı. DAEŞ saldırıyı üstlenirken saldırıyı gerçekleştiren yedi teröristin DAEŞ'in sözde lideri Ebu Bekir el-Bağdadi'ye bağlılıklarını açıkladığı videolarda böyle servis edildi.
الشيخ أبا بكر البغدادي.
Al
Turistlerin kaldığı oteller, yerel halkın ibadet ettiği kiliseler ve hatta bir hayvanat bahçesi yakınlarındaki konuk evi. Bu hafta Sri Lanka dalga dalga gelen ve eş zamanlı yayılan terör saldırılarıyla sarsıldı. Pazar sabah saatlerinden itibaren iki farklı dalga halinde gelen terör saldırılarında Sri Lanka'dan gelen son haberlere göre hayatını kaybedenlerin sayısı üç yüz elli dokuz, yaralananlarsa beş yüzden fazla. Saat sekiz otuzu gösterdiğinde eş zamanlı gelen terör saldırıları başladı. İlk hedef Sri Lanka'nın başkenti Colombo'daki Cinnamon Grand Hotel, The Kingsbury ve Shangri-La otelleriydi. Lüks otele Sri Lanka'nın en zengin ailelerinden ama Ulusal Tevhid Cemaati ile bağlantılı iki kardeş üçüncü kattaki yemek salonuna işte böyle geldi. Sanki yemek alacaklarmış gibi sıraya girdi ve o korkunç patlama gerçekleşti. Kızı ve eşiyle tatil için gelmişti. Otelde onlar yemeğini yerken patlama oldu. Hem kızını hem eşini kaybetti. İngiliz turist Ben Nicholson, Colombo sokaklarında kana bulanmış tişörtüyle kızını ve eşini işte böyle aradı. Danimarka'nın milyarder iş adamı dört çocuğundan üçü kahvaltı salonunda hayatını kaybetti. Ve on bir yaşında Amerika'dan eğitiminin bir yılını Sri Lanka'da geçirmek için ailesiyle gelen Kiran Şafritz de Zoysa hastalıklara çare bulmak için sinir bilimci olmak istiyordu. Serhan Selçuk Nariçi ve Yiğit Ali Çavuş üniversiteyi büyük başarılarla bitirmiş, Sri Lanka'daki Amerikan Büyükelçiliği'nin inşaatında görev yapan iki mühendis. Katliam onların da hayatını aldı.
Pırıl pırıl bir çocuktu. İTÜ'yü onur derecesiyle bitirdi. İki dil biliyordu.
Yatırım bankacısı Matt Lindsay kendisine yemek almaya giden iki çocuğunun saldırıda ölüşünü böyle anlattı.
Yeah, but it, you know, maybe I should have just.
Bana yemek almaya büfeye gittiler. Patlamada bana doğru koşmaya başladılar. İkinci bir bomba olduğunu hissettim. Yerde yatıyorlardı. Yardım için bağırırken sesimi kaybettim.
Ve daha niceleri. San Sebastian Kilisesi ve Zion Evangelist Kilisesi ilk dalgada saldırının gerçekleştiği kiliseler. Teröristlerden biri Mobese kayıtlarına böyle yansıdı. Kiliseye girmeden bir baba ve kız çocuğuyla karşılaştı. Kızın omzuna hafifçe dokundu. Eğer terörist olduğunu bilmeseniz bunun bir sempati olduğunu düşünürsünüz. Dakikalar sonra o terörist anne kucağındakiler de dahil onlarca çocuğun canını aldı. Geriye işte çocuğuna böyle veda eden bir baba kaldı.
Sadece kızımı yerde gördüm, kaldırmaya çalıştım. Aynı şekilde eşim de yerdeydi.
İki çocuğum hala bulunamadı. Yoklar. Onları vücut parçalarından teşhis etme düşüncesine katlanamıyorum.
Ve bir kahraman Ramesh Raju, Zion Kilisesi'nin girişinde teröristle karşılaşır. Şüphelenen Raju arkasındaki çantada ne olduğunu sorar. Terörist film çekeceğim der. Raju ikna olmayınca git izin al der ve terörist kendisini dışarıda patlatır. O an içeride ise dört yüze yakın insan vardır. Raju ölür ancak onlarca insanın hayatını kurtarır. Ve daha altı saldırının şokunu atlatamamışken Colombo'nun biraz dışında Dehiwala banliyösünde bir hayvanat bahçesi yakınlarında bir patlama daha yaşanır ve ardından polis intihar bombacılarından birinin evine baskın düzenler. Teröristin Sri Lanka'nın milyoner iş adamlarından biri olduğu ortaya çıkarken hamile eşi Fatıma burada kendisini patlattı. Üç polis de hayatını kaybetti. Evin bir terör hücresi olduğu ortaya çıktı. Mağdurların yakınları morg önlerinde tek tek yakınlarını, hayatını kaybedenleri teşhis etmeyi bekliyor. Ama bir yandan da sorulan bir soru var. Acaba bu saldırı için önceden bir istihbarat paylaşımı yapılmış mıydı? Cevap evet. dört Nisan iki bin on dokuz terör saldırısı olabileceği yönündeki Hindistan istihbaratı Sri Lanka ile paylaşıldı. Hem de tam üç kez. Sonuncusuysa saldırıdan sadece saatler önce gönderildi. Ancak istihbarata rağmen harekete geçilmedi. Sri Lanka Devlet Başkanı Maithripala Sirisena istihbaratın kendisiyle paylaşılmadığı iddiasında. Büyük İskender kapısını açtı, Cengiz Han geliştirdi, yeniledi, Marco Polo da hikayesini anlattı ve yeni dünyanın keşfi ise sonunu getirdi. Bir zamanlar antik çağdan orta çağa kadar Roma'da Çin'in ipeği giyilirdi, Fransa'nın çömleği Hindistan'da birilerinin sofrasına gelirdi. Bilenler bilir, İpek Yolu'ndan bahsediyorum. İpek Yolu yeniden yaşatma girişimi var Çin tarafından başlatılan ve bu haftada Kuşak Yol Projesi olarak adlandırılan o girişim için önemli bir toplantı yapıldı. Bakalım İpek Yolu neydi ve bugün ne vaat ediyor? Milattan önce iki binli yıllarda Doğu'nun en önemli ticaret merkezlerinden biri o zamanki adıyla Chang'an, bugünkü adıyla Xi'an.
Batı'nın kalbi Roma İmparatorluğu'nun başkenti Roma ile buluşur. Çin'de üretilen ipek, Roma'da imparatorların kıyafeti, Fransa'da üretilen çömlek, İran'da sofraların kabı, Hindistan'da üretilen baharat, Anadolu yemeğinin çeşnisi olur. Hepsi onun sayesinde. İpek Yolu. Elbette sadece giyecekler, yiyecekler değildir bu tarihin en eski ticaret yolunun taşıdıkları. Bir anda kitleleri ölüme sürükleyen baş edilemez endemik hastalıklar, Roma'nın ihtişamlı sanatı, Doğu'nun dini sembolleri, onlarca farklı deyim, telaffuz ve sanatın bin bir dalı. Hepsi yine onun sayesinde İpek Yolu. Ve tarihin bilinen figürleri, yüzyıllar önce bu kilometrelerce yolu yürümüş isimler. Cenevizlilere esir düşen İpek tüccarının oğlu Marco Polo, seyahatnameleriyle İpek Yolu'nun en bilinen isimlerinden ve Doğu'yla Batı'yı birbirine bağlayan İpek Yolu'nun yeniden inşasında oynadığı rolle Cengiz Han. Çok ama çok daha geriye gidersek Büyük İskender'e ulaşıyoruz. Büyük İskender'in Pers İmparatorluğu'nu fethiyle doğudan gelen ihtişamlı İpek Yolu'nun da batıya kapısı açılır. Yeni dünyanın keşfiyle beraber tarihin en bilinen, en eski ticaret yolu olan İpek Yolu'nun da sonuna gelindi. Az önce anlattık. Peki ama bunları neden anlatıyoruz? Çünkü Çin'in bu yolu tekrar canlandırma girişimi var. Kuşak Yol girişimiyle. Antik dönemin İpek Yolu bu hafta Çin'de ikincisi düzenlenen Kuşak Yol Projesi için uluslararası forumda ele alındı.
是多边开发融 资合作中心
Son iki yıldır emeklerimizle Kuşak ve Yol Projesi açıklığın, temizliğin, yeşile dayalı gelişimin, karşılıklı kazan anlayışı içinde bütün ülkelerin insanlarına tertemiz bir yol haline geliyor.
Fransa'dan Rusya'ya, Almanya'dan Moğolistan'a tam otuz yedi ülke toplantıya katıldı. Katılımcılar arasında dikkat çeken isimlerse Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, I M F Başkanı ve Macaristan Başbakanı Viktor Orban gibi isimlerdi.
我们 赖以生存 的共 建“一带 一路” 专项贷丝路经两年前，
Ve elbette dahası da vardı. Bugüne kadar İpek Yolu için yüz yirmi altı ülkenin Çin'le işbirliği anlaşması imzaladığı söyleniyor. Eğer Çin'in büyük hayali yeni İpek Yolu hayata geçerse içerisinde yer alacak ülkelerde bir o kadar fazla olacak. Tam altmış beş ülke şimdiye kadar bu girişimin güzergahında. İşte o ülkeler. Ülkelere baktık, hangi ülkelerin güzergah üzerinde kaldığını gördük ama şimdi bir de soru var. Dünyanın bu kadar büyük bir kısmı, bu kadar çok ülke nasıl olacak da Kuşak Yol Projesi'yle birbirine bağlanacak?
İşte böyle binlerce kilometrelik kara ve deniz yoluyla oluşturulan hatlarla önümüzdeki elli seneyi domine edecek projenin karayolu ayağı kuşak, deniz yolu ayağına ise yol adı veriliyor. Kuşak ve yol birleşince de Çin dünyanın büyük bir bölümüne ulaşıyor. Çin tam beş güzergahla dünyayı buluşturmayı hedefliyor. Kuşakta planlanan güzergahlar Çin'den başlayıp Moğolistan, Rusya, İran'a ve oradan da Avrupa'ya bir hat, Batı Asya'ya diğer hat, Hindi-Çin Yarımadası'na, Pakistan, Bangladeş, Hindistan, Myanmar üçlüsüne ise başka hatlar ulaşıyor. Çin bu ülkelerde altyapı için devasa işbirlikleri peşinde. Güneydoğu Asya'dan Doğu Afrika'ya, Akdeniz'in kuzeyine kadar uzanan limanlar ve kıyı yapılarıyla bağlanan bir deniz yolu, Çin'in yeni İpek Yolu hayalinin yol ayağının bir parçası. Çin tüm bu projenin finansmanı için tam bir trilyon dolarlık fon ayırdı. Bugün Afrika'dan Güney Amerika'ya, Kuzey Avrupa'nın üst kısımlarına kadar her yerde ise Çin var. Amaçsa işbirliklerini arttırmak ve dünyayı birbirine dolaylı olarak da Çin'e bağlayacak bu projeyi hayata geçirmek.
共 同发展。
İşte bu hafta bunun için bir araya gelindi.
我们要努力实现高标准。
Tarihini anlatırken gördük, Chang'an'dan başlayan, doğunun en ucundan başlayan bir hat Roma'ya kadar geliyordu. Peki ama günümüz Roma'sı bu projenin neresinde duruyor? Projeye nasıl bakıyor? Çin Devlet Başkanı Xi Jinping, kuşak ve yol için Avrupa turunun ilk ayağını Roma'dan başlatmıştı. Asırlar boyu Şangay'dan Roma'ya uzanan İpek Yolu'nun sembolik bitiş noktasından ve o görüşmeler sonunda işte bu mutabakat zaptıyla İtalya yeni İpek Yolu'na katılan ilk G yedi ülkesi oldu. Xi Jinping yeni İpek Yolu için Sicilya, Monaco ve Fransa'ya yol alırken İtalya'nın girişimde yer almasından Çin'in en büyük ekonomik rakibi Amerika Birleşik Devletleri rahatsız oldu. Amerika, Çin'in işbirliklerini borç tuzağı diplomasisi olarak yorumlarken Çin'e de tepkiler geliyor.
And they've invested, as you mentioned, trillions of dollars into this. But what they're doing in these countries um, is leveraging countries all the way from China into Africa, and they're in the Western Hemisphere.
Amerika Birleşik Devletleri'nde iki bin yirmi başkanlık seçimine bugün itibariyle tam beş yüz elli beş gün var. Bu kadar erkenden bunun haberini neden veriyorsunuz diyebilirsiniz. Ama Amerika Birleşik Devletleri son günlerde başka hiçbir şey konuşmuyor. Demokratlar tek tek Trump'la baş edecek, Trump'ı alt edecek aday benim diyerek adaylıklarını açıklıyorlar. Birçok aday adayı var, oldukça da renkli profiller var. Ama bu hafta en favori adaylardan biri eski Amerikan Başkan Yardımcısı Joe Biden bu yarışta ben de varım dedi. Bir başkanlık koltuğu, bir başkan, yaklaşan bir seçim ama üst üste ilan edilen aday adayları. Seçime beş yüz elli beş gün var ama demokratların Trump'ı alt edecek aday arayışı sürüyor. Demokratlardan adaylık üzerine adaylık açıklaması geliyor. Nihayetinde demokratların adayı kim olacak ve Trump'ın karşısına yarışta kim çıkacak bilinmez. Ama bugün baktığımızda oldukça renkli aday adayları var. İşte onlar ve künyeleri.
Eşim Amy ve ben sizinle Amerika'nın yeni başkanı olmak için yarışa girdiğimi paylaşmaktan mutluyuz.
Cumhuriyetçi Senatör Ted Cruz'a Teksas'ta rakip olan Demokrat Beto O'Rourke kaybetmişti. Ama adını yarışta Teddy Coven sloganıyla başlattığı kampanyada çokça konuşturmuştu.
Come on, Ted.
Renkli kişiliğiyle bilinen O'Rourke, elektro gitar çalmasından seçmenine böyle seslenmesine kadar birçok anıyla bir kaybedene göre fazla popüler. O'Rourke Vanity Fair dergisinde işte bu kapakla aday adaylığını açıkladı. Kullandığı sözlerse şunlar: Bu işte olmak istiyorum adamım. Ben bu işte olmak için doğmuşum.
I'm running for president because we need dreamers.
Colorado eyaleti valisi olan John Hickenlooper kendini aşırı ılımlı olarak tanımlıyor. Ona göre Trump'a karşı yarışacak kişi tam olarak onun gibi olmalı.
Most of the Democrats.
Konuştuğum demokratların çoğu Trump'ı yenmek istiyor. Trump'ı yenmek için benim gibi aday lazım.
You know, it's time to elect a president who believes in science and elect a president who is an optimist, a can-do person.
Washington eyaleti valisi Jay Inslee tek bir şey için yarışa giriyor.
In my state of Washington, the air quality is so bad because
Trump'ın ben varlığına inanmıyorum dediği küresel ısınma.
Let me begin
iki bin on altıda Demokratların adayı seçilirken Hillary Clinton'ın karşısındaydı. Bugün Trump'ın karşısına çıkmaya hazırlanıyor. Demokratik sosyalist olan Sanders bu sefer kazanacağız diyor.
sixteen campaign began the political revolution. Now it is time to complete that revolution.
Announce my candidacy for President of the United States.
Minnesota Senatörü Amy Klobuchar kar fırtınasının ortasında şapkayı işte böyle ringe attı.
Um, and I think
Adaylığımı kar fırtınasının ortasında açıkladım. Çünkü dişli insanlara ihtiyacımız var. O dişli insan da benim.
I am in this fight all the way.
İddialara göre Trump'ın adaylığını kendine tehdit gördüğü nadir isimlerden biri Elizabeth Warren. Massachusetts'in kıdemli senatörü Trump'ın Amerikan yerlisi olmasıyla Pocahontas diyerek dalga geçmesiyle hatırlanıyor.
You were here long before any of us were here. Although we have a representative in Congress who they say was here a long time ago. They call her Pocahontas.
No, I'm looking to unite Americans in this race.
Eski Stanford Amerikan futbol oyuncusu, Yale Üniversitesi hukuk mezunu, New Jersey Senatörü Booker da aday adaylığını açıkladı. Karda yolda kalan arabayı itmesi, soğukta üşüyen köpeğe yardım etmesi gibi anlarıyla biliniyor.
We can restore America's moral leadership on this planet. So, let's do this.
Eski Kaliforniya Başsavcısı Kamala Harris bir dönem demokratların parlayan yıldızı olarak adlandırılıyordu. Şimdi Trump'la yarışmak istiyor. Bu sözlerden de anlaşılacağı gibi Marianne Williamson kendini ruhani aydınlanmaya adamış bir isim. Bu konuda en çok satanlar kitap listesinin başını çeken bir kitabı bile var.
Amerika'nın ruhani uyanışı için etik ve moral anlamında uyanmış birine ihtiyacı var. O da benim.
Together we will show that hope can be bigger than fear, that life can be bigger than darkness.
Texas San Antonio eski belediye başkanı ve Obama döneminde bakanlık yapmış bir isim. Trump'ın göç ve mülteci politikalarının karşısında ve Latin Amerikalı demokratlar arasında öne çıkan bir isim Julian Castro. İlginç bir siyasi figür olan Tulsi Gabbard, otuz yedi yaşında genç bir siyasetçi. Kendisi Irak'ta savaşmış ve kongreye seçilen ilk Hindu olma özelliğini taşıyor.
I announce my candidacy for President of the United States of America.
I looked at that and I thought these two words, challenge accepted.
Kolombiya mezunu ve Silikon Vadisi'nde çalışmış uzak doğulu bir isim Andrew Yang. Politik geçmişi yok. Trump'ın iş adamı kimliğine karşın kendisini öne çıkarıyor. Radikal bir de önerisi var. Otomasyonun yükselişiyle işinden olan insanlara ayda bin dolar vermek. Amerikan Savaş Gazisi ve Indiana'nın belediye başkanı Pete Buttigieg, eşcinsel kimliğiyle bilinen Buttigieg, muhafazakar, ılımlı ve liberal Hristiyanları nasıl birleştireceksiniz sorusuna böyle yanıt veriyor.
We should be able to establish that God does not have a political party.
Her şeyden önce şunu tesis edebilmeliyiz: Tanrı'nın bir siyasi partisi yok.
As my mother would say, this too shall pass.
Annemin de dediği gibi bu da geçecek ve geri döneceğiz.
We will be back.
Şüpheniz olmasın.
We will be back. Don't have any doubt about that.
Aylar önce bu sözlerle imada bulunmuştu ve sonunda adaylığını açıkladı. yetmiş altı yaşındaki eski başkan yardımcısı Joe Biden artık başkanlığa aday. Adaylığını ise şu sözlerle duyurdu. Amerika'yı Amerika yapan değerler tehlikede. İşte bu yüzden adaylığımı duyuruyorum.
Courageous group of Americans, and a violent clash ensued, and a brave young woman lost her life.
Diplomasi dosyasını bu haftalık noktalıyoruz. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.